Şimdi Amerika'da bilindiği gibi dün haberlerde ne dedi? Efendim dün Amerika'da en çok ölümlerden biri de SEPSİS. Yani SEPSİS ne demek?
Nedir İbrahim Bey o?
Kan zehirlenmesi. Amerika'da en yaygın kanserden sonra, kalp yetmezliğinden sonra ölümler sepsisten kaynaklanıyor. Geçen yıl on sekiz bin kişi ölmüş. Neden kan zehirlenmesine yakalanıyor insanlar? Neden? Çünkü Amerikalılar fast food tarzı besleniyor. Abur cubur çok yiyorlar. Cips, jelibon, kek vesaire. Türkiye'de de maalesef bu hastalık çok yaygın.
Çok yaygın.
Çocuklara istedikçe al yavrum çek, çikolata, jelibon, kek, gofret veriyoruz, veriyoruz. Ama bunların içerisinde ne var? Mısır şurubu var. Çok çok tehlikeli. Pankreas kanserini bile tetikliyor. Karaciğer yağlanmasına, pankreas yağlanmasına, böbrek yağlanmasına, kalp damarların yağlanmasına, kalpte yağlanma, beyinde yağlanma. Yani ne oluyor? Türkiye'de yeni yetişen nesiller, Allah korusun, Türk nesli çocuklarımız çok büyük tehlike ve tehdit altında mısır şurubuyla zehirliyoruz. Bir,
Evet.
bütün bu abur cuburların içerisinde mısır şurubu var. Normal şeker kullanılmıyor. Mısırdan elde edilen şeker, <clears throat> mısır şurubu veya diğer adıyla N B Ş, nişasta bazlı şeker, insanlık için en büyük tehlikedir. Avrupa'da, Amerika'da sadece ilaç sanayinde kullanılması için kota getirildi. Yüzde sıfır virgül beş. Türkiye'de kota yüzde on beşlerde hala. Yani bir milyon ton mısır şurubu Türkiye'de bu bisküvi, jelibon, kek, gofret, çikolata, dondurma üreten firmalar, o da Türkiye'nin büyük firmaları yapıyor.
Üretiliyor.
Daha çok para kazanmak için insanları zehirliyorlar. Artı çok tehlikeli bir madde daha katıyorlar. Bütün yiyeceklere, özellikle hazır çorbalara vesaire Çin tuzu katıyorlar.
Çin